Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellikna Ramazan ve ahtim lena bil iman ve yessir lena bil Kur'an. Amin, amin, amin. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinike ve taatike. Amin inşallah. Efendi kardeşler, bak bu sonradan yapmış olduğumuz dua var ya. Ya mukallibel kulubi, ey kalpleri çeviren Allah'ım. Kalpler çevriliyor arkadaş. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinike. Benim kalbimi, kalbimdeki itikadımı, kalbimdeki inancı tevhid üzere sabit tut. Çünkü sabit tutarsan tevhid üzere ne gelirse gelsin sana, en kötü ne gelir abi? Ölüm. Abi biz Müslümanlarda şöyle bir inanç var itikadımızda. Ölüm bizim sonsuz hayatımızın başlangıcı, bitiş değil bizim için. Ölüm bitiş çizgisi değildir. İnançsızlar için bitiş çizgisidir. Ama bizim için sonsuz hayatın başlangıcının çizgisi vallahi ölümdür. Allah hayırlı ölüm nasip etsin inşallah. Amin. Ya efendi kardeşler, dinim üzere, ehli sünnet ve cemaat itikadı üzere sabit tut. Duaya bak ya. 3 ayların duası bu. Ömrün bu dualarla geçer arkadaş. Duan yoksa, hayrın yoksa, sadakan yoksa, zekatın yoksa, sen hayırlı bir adam olup da sana dua etmiyorlarsa sen ne işe yararsın be adam? Müslümanların arasına katılmıyorlar. Fakirlerle beraber oturmuyorlar. Fakirlerin duasını alın ey zenginler. Akıl varmış onlarda. Sana niye dua etsin adam? Bir kere görmedi ki seni sohbette. Tabii. Müslümanlarla beraber oturmuyorlar. Şeytanlarla beraber oturacaklar herhalde böyle giderse. Zincirlerle beraber. Tabii. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fakirlerle beraber oturdu arkadaş. Bunu herkes biliyor ya. Bu ne hava arkadaş ya. Evet. Başka bir bab açayım burada hadisle ilgili. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinike ve taatike hadis-i şerif var ya dua makamında. Evet. Cünüpken bile okunur bu dualar. Dua makamında ayetler de okunur, hadisler de okunur. Unutmayın sakın. Evet. Şeytan ve tayfesinin orduları ile hedefindeki asıl yer neresidir biliyor musun? Şeytanın asıl yeri insanda kalp mülküdür.
Şimdi bu duaya yapıyoruz ya, kalp mülkünü teminata, güvene alıyoruz. Zaten ayette ne diyor bak? Ulaike lehumul emnü. Emniyet onların hakkıdır. Ne demek emniyet? Yani kalplerinde iman garanti oturur onların, durur o adamların. Biz bunu hadisle, duayla da takviye edersek ne ala kardeşim? Evet. Şeytan ve taifesinin ordularıyla hedefindeki asıl yer mülk olarak kulun kalbidir. Şeytan kalbi ele geçirince diğer azaların ele geçirmesi çok kolay oluyor. O yüzden iman nereden başlıyordu? Kalp tasdiği, dil ikrarı. İki tane rüknü var zaten imanın. Evet. Vesvese oklarını önce kalbe atar, şeytan kalbe atar. Şekler, şüpheler, vehimler, evhamlar, desiseler, planlar. Aman ya Rabbel Alemin. Hepsini atar. Oklarını kalbe. İmanı ifsat etmek için, imanı bozmak için son nefesimize kadar şüphe oklarını atmaya devam eder bu varlıklar. Evet. Son nefese kadar ama. Ve devam edecektir. Devamlı hem de. Hiç ara vermeden sürekli. Evet. Asıl atışını son nefeste yapıyor. Son nefeste atışlar başlıyor ki asıl atış o zaman. Bütün mesele senden imanı çalmak. İmansız gitmene sebep olmak. Neden? Çünkü kendisinin vaadi vardır yani. Senin bu yarattığın kulları kandıracağım dedi Mevla'ya. Sapıttıracağım onları ben. O yüzden İslam kurallarıyla yaşayan bir insan, şeriat yasalarına hayat bakımından hükümlere amel eden bir insan, şeytan ona musallat olamaz. O yüzden Allah'ın kuralları vardır. Bu kurallara da şeriat deniyor ya. Başka bir şey yok ya. Bunun ismi bu. Bunu başka türlü niye algılıyorsun sen? Niye anlamaya çalışıyorsun öbür türlü? Ve subhanallah. Hak şeriatlar vardır, batıl şeriatlar vardır. Hak şeriat vardır, batıl şeriatlar vardır. Hak bir tanedir. Batıllar çoktur. Tabii, evet. Asıl atışını son nefeste atacaktır ki imanımızı bizden almak için, imansız ölmemiz için arkadaşlar. O imanı çalma. Abi iki tane hırsızın var senin. Biri dışarıdaki hırsız, biri içerideki hırsız. Sen tanıyor musun bunları? Ben yakinen tanıyorum. Dışarıdaki hırsız kim biliyor musun? Şeytan. Bir numaralı hırsız, iman hırsızı. Para hırsızları kolay. Parayı bulursun. İmanı nereden bulacağım bir daha? İkincisi asıl içteki yani asıl düşman içeride.
Dışarıdaki şeytan, içerideki efendim hırsız, dışarıdaki hırsız, içerideki hırsız. İçerideki nefistir. O da değişik planlarla, projelerle seni Allah'ın yolundan, peygamberin yolundan alıkoymak için bütün var gücüyle şüphelere düşürmeye çalışıyor seni. Evet. Peki sendeki bunların sebebi ne? Öyle ya, vehimler, evhamlar, fesveseler gelir adama. Çok. Evet, bunun sebebi kulun cahilliğidir ve gaflettir arkadaşlar. İşte sohbetler, işte ilim meclisleri, işte verdiğimiz kitaplar insanlardan cehaleti ve gafleti kaldırıyor. Tabii bu vesvese okları, bu oklar kalpte ağır tahribatlar yapabilir bir adama. Şüphe okları vardır onun. Öyle bir atar sana ki, gecenin bir vaktinde saat 12'de telefon geldi. Hocam dedi ya, televizyonda bir adam seyrettim. Beni bu konuda aydınlatır mısın? Seni kim kararttı dedim. Karanlık adamlar çıkıyor çünkü televizyona ekseri. Fikir bakımından, inanç bakımından, itikat bakımından. Ey ümmeti Muhammed, uzak durun onlardan. Belaların gelmesine sebep onlar. Tabii onlar ve onlara inananlar. Allah şerlerinden bütün ümmeti muhafaza etsin inşallah. Amin. Ya Rabbi ehli sünnet vel cemaati aziz eyle, amin. Ehli bidatı zelil eyle ya Rabbi. Amin. Biz dua ediyoruz ya Rabbi sana. İstiyoruz ya Rabbi senden. Evet. İmanı son nefesine kadar devam eder ki imanı çalmaya uğraşır. O yüzden kula kadın olsun erkek olsun ilim lazım, sohbet lazım arkadaşlar. Allah bizi sohbet meclislerinden ayırmasın inşallah. Amin. Evet. O yüzden anladınız mı şimdi? Ya mukallibel kulubi tebbit kalbi ala dinike ve taatike hadis-i şerifi duasını. Duanın şerhi. Yeni yazdım daha, bugün yazdım. Ayrı bir manada. Yani kalbimi, itikadımı ve inancımı tevhid üzere sabit tut. İnancımı ve itikadımı ehli sünnet vel cemaat itikadına uygun sabit tut. Kaymaktan, caymaktan, şüphelere düşmekten muhafaza et diye duadır bu arkadaşlar. Yani 5 vakit dua etseniz yeridir.